Kızlar, yalnız ben istediğim saatte geri döneceğiz, tamam mı?
Tamam Feride Hanımcığım, söz.
Heh, söz.
Geriye kalan tek şey elbiseler.
Allah onu siz düşünün. Aha işte benim kotum. Mis gibi rahatça giderim abi.
Hayatta olmaz Songül.
Meral doğru söylüyor. Sen de süsleneceksin.
Ya başkaları için kendimi süsleyemem arkadaşım. Beni beğenen böyle beğensin.
Anladık, Güney seni her şekilde beğeniyor ama Defne'ye teklif etti.
Meral, tokatlarım bak.
Neyse tamam. Ben şimdi yukarı çıkıp kızlara sorayım başka bir yerleri var mı?
Biz de dışarı çıkalım, hava alalım biraz. Eylül gelmiş.
Galiba annesiyle işler umduğu gibi gitmemiş. Duruşundan belli.
Eylül. Ne oldu?
Ne oldu?
Yine boşuna umutlandım. Annem asla o adamı bırakmayacak. Ben asla evime geri dönemeyeceğim.
Üzülme. Bizim evimiz burası.
Kızlar, Candan akrabasının düğünde giydiği abiyeyi verecek. Güzelse benim, değilse sizin olsun.
Ulan biz neyin kafasındayız, bu neyin kafasında ya? Ne oluyor?
Akşamki balo için elbise bakıyor.
Sen de geliyorsun değil mi? Ya bak hadi ne olur, hem moralin düzelir, iki dans ederiz beraber böyle çık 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 ha? Hadi ya.
Tamam, gelirim.
Candan bununla gelin çatlatmaya mı gitmiş ya? Çok abartılı.
Kızlar yalnız söyleyeyim, biz bunları giyersek Defne bizle çok büyük dalga geçer.
Abi ben diyorum bak benim gibi kotla gidelim. Çok cool yani.
Meral sen şarkı yarışmasında giydiğin kıyafeti giysene.
Asla olmaz. İki evente aynı kıyafet. Davetin İngilizcesi canım.
Ben seni İngilizce sınavında göreceğim canım.
Ya kızlar aslında şunun etek boyunu kısaltsak, şu fırfırları da çıkartsak daha güzel olmaz mı?
Ya Candan kızmaz mı ki?
Hayır hayır, ben onu ikna ederim. Sen dediklerini yapabilir misin?
Ya yaparım. Ya bir ara heveslenip annemin tersinden birkaç bir şey öğrenmiştim ama ya bize dikiş makinesi lazım.
Hediye teyzenin dikiş makinesi var. Hatta perdeleri onunla dikmişti.
Hedoş!
Biz de aşağı inelim hadi. Ay Cemre, bu çok güzel.
Ay, evet.
Belki bundan da bir şey çıkar.